Buradan alıyor mu? Hayır, buradan almıyor. Görüntü güzel. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Şimdi lehim işlemine başlamaya çalışalım arkadaşlar.
Geçebileceği kadar yuvarlak bir delik açmayı tercih ettim.
Biraz zor olacak onun için.
O delikten arızaları artık değil. Size söyleyeyim, aldığım, öğrendiğim, edindiğim veya aslında bu da yanlış bir şey. Çözemezsem.
Görmüş olacağım arkadaşlar. Bu videoda yetişirse bu videoya koyarım. Bu videoda yetişmezse
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yine e, eğitici demeyelim de bilgilendirici bir videoyla karşınızdayım. Şimdi e, daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. iki yüz kırk dizel bir aracım var. Mercedes. Şöyle göstereyim. Kendilerinin yıldızları mevcut. Burada gördüğünüz gibi. Böyle bunu çevirirken bile kıyamıyorum yani, o derece. Her neyse, konumuza dönelim. Şimdi arkadaşlar benim e, şöyle bir problemim var bu araçta. Yani problem olarak görülür mü görülmez mi onu e, ben kendimce problem olarak görüyorum. Yakıt göstergesi e, net bir şekilde, orantılı bir şekilde göstermiyor. Tabii ben bundan e, yüksek performans istemiyorum. Yani öyle bir şey zaten istemem mümkün değil. kırk üç yaşında bir araba için. Yalnız e, en azından doğru orantılı göstersin e, istiyorum. Bir de şöyle bir problemi var. E, yakıt aldığım zaman, yani çeyrek depo, örneğin çeyrek depo yakıt olduğu halde bile e, yakıt ikaz ışığı, yani yakıt bittiği zaman ikaz ışığı sürekli yanıyor. Yani çeyrek depo olduğu halde sürekli ışık yanıyor. Bunu da çözmek istiyorum. O yüzden e, bunun deposu bagaj kısmında görünüyor zaten. Şamandırası da orada. E, ben onu sökeceğim. Zaten kolay sökülüyor. Onu da hem size de göstermiş olacağım. Kolay sökülüyor. Yalnız e, şimdi e, şamandırayı söktüğüm zaman şamandıra uzun bir şey. Bunu çıkarmak için arka panzotu e, işte mesela sökmemiz gerekiyor. Yalnız e, benim aracımda arka panzot suntadan yapılmış. Yani kolay çıkabilecek bir şey olmadığı için ben sökmek yerine orada e, şamandıranın geçebileceği kadar yuvarlak bir delik açmayı tercih ettim. O delikten şamandırayı çıkarmaya çalışacağım. Umarım cama değmez. Cama değerse hiç çıkaramam arkadaşlar. Hep birlikte buna bakalım. Neler yapabiliriz? Acaba şamandırayı temizlediğimiz zaman hani e, ben şöyle söyleyeyim, aldığım, e, öğrendiğim, edindiğim veya araştırmalarımdan e, edindiğim bilgiyle, bilgilerde şu var. E, şamandıra işte yakıtın içindeki, hani şimdi biz her yerden yakıt aldığımız zaman aslında bu da yanlış bir şey. E, pislikler oluşuyor illaki yakıt deposunda. Bu şamandıraya geldiği zaman şamandıranın göstergesini, yani göstermesini engelliyor veya yakıt ışığını yakıyor vesaire. Buna bakacağım. Çözebilirsem kendim çözeceğim. Çözemezsem Artık hani siz de biliyorsunuz ki biz kendimizin çözemediği arızaları artık bir üst kademeye taşımak zorunda kalıyoruz. Bakalım hep birlikte neler varmış arkadaşlar. Şimdi söylediğim gibi depo benim arka e, panzotum kolay çıkan bir şey değil. Vidalı işte ne bileyim kenarlar yani zor çıkıyor, öyle söyleyeyim. O yüzden ben burada bir delik açmayı tercih ettim. Arkada da gördüğünüz gibi şamandıra var. Ben üç e, tane soketi vardı. Soketlerini söktüm arkadaşlar. Şimdi şeye geçeyim. E, bagaja geçeyim. Oradan size göstereyim. Evet. Burada soketleri var. İki tane mavi. Bir tane de kahverengi. Tabi bu e, belki değişmiş olabilir vesaire. Yani orijinal renklerini bilmiyorum ama şu anda bu, bu, bu şekilde. Bunu şimdi buradan sökeceğim. Geniş bir e, anahtar ağzı var. Şöyle göstereyim. Bunu buradan sökeceğim. Bu da boru gibi çıkıyor zaten ama onu sökmek için bir anahtar, yani büyük bir anahtara ihtiyacınız olabilir. Benim anahtarlarımın içerisinde e, öyle büyük bir anahtar sanırım e, var mı? Yok. O yüzden biz ne yapıyoruz? Hemen bir boru anahtarı tedarik ediyoruz. Boru anahtarımızı tedarik ettik. Ha bu arada arkadaşlar ben bir ara size e, garajımda neler var onları da göstereyim de e, yeni kendime bir e, şarjlı bir el aleti aldım. Vidalama makinesi vesaire gibi, yani ihtiyacım vardı çok. Sonunda alabildim. Onu da daha sonra kullanırız. Kullandığımız zaman e, gösteririz. Hatta bu şeyi deliği de e, punchla, şuna bak, toz içinde kalmış her yer. Punchla açtım. Onu da gösteririm. Şimdi e, bununla açalım. Çok hızlı hareket ediyorum. O yüzden kamerayı da çok hızlı hareket ettirmek zorunda kalıyorum. Bundan dolayı görüntü güzel çıkmıyor. Bunun için sizden çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Önce kamerayı sabitleyeyim. Ondan sonra onu açayım. Hafif sallantılar olabilir. Onu da artık affedin diyorum. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bir boru anahtarı tedarik ettim. Ha, zaten vardı da bir ara evin içinde işim oldu. O yüzden götürmüştüm. Zaten bir gevşedi mi bir daha kolay çıkıyor arkadaşlar. Şimdi onu oradan söktüm arkadaşlar. Yukarı doğru çekeceğim. Hemen bakalım. Evet, buradan alabilir miyim? Evet. Şimdi içinde ne olduğunu da bilmiyorum.
Evet, işte bu. Şimdi bakalım neler varmış içinde, hep birlikte görelim arkadaşlar. Şimdi bu şamandıranın içerisinde hani şöyle söyleyeyim, muhtemelen bir e, şey var. Yukarı aşağı inip çıkan bir alet var. E, depoda olduğu zaman yukarı çıkıyor. İndiği zaman aşağı iniyor. Evet, şunu bir açmaya çalışalım. Bakalım neler varmış içinde. Şurada bir şey gördüm. Hatta ışık açabilirsem. Pislik gibi bir şey gördüm burada. Bakın gördüğünüz gibi bu. Bu da bir engel olabilir. Evet, aldım. Bak. Tabii bu böyle bırakmak da olmaz. İnşallah bozmam. Yani bozmadan çözebilirim. Hmm, ha, burada içinde muhtemelen şey e, hani bu araç siboplarını açan bir tornavida var ya, umarım bende vardır, bir bakayım. Şu olur mu? Evet, bu oldu arkadaşlar. Onu hemen ucumuza takıyoruz.
Evet, işte bu.
Evet arkadaşlar, işte bu, söktüm. Şimdi bakın bunun içinde neler var? İki tane tel arkadaşlar, teli görebiliyor musunuz? Bakın şurada parlıyor. İki tane tel var. Ondan sonra burada da gösterge uçları vesaire var ama bakın burada bir tane tel. Evet, evet bir tane tel yerinden kopmuş arkadaşlar. Bakın şurada olması gereken bu tel yerinden kopmuş. Muhtemelen şimdi şöyle söyleyeyim, bu tel bunlar aşağı değdiği zaman ee, şu şamandıra aşağı değdiği zaman o telin ışığını ışığı söndürüyor bu tel. Ama kalktığı zaman Yani tekrar ayrıldığı zaman ışık sönüyor. Işığı yakıp söndürüyor. Ama bu tel koptuğu için muhtemelen ışık sürekli yanık geziyoruz. Bunu buraya lehimleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyim? İşim gerçekten zor gibi görünüyor arkadaşlar. Bu önemli bir detay aslında. Bu sorunu yaşayan arkadaşlar bunu bu şekilde çözecekler inşallah, umarım. Bayağı ince bir şeymiş ama ben çözebileceğime inanıyorum. Şimdi lehim pastamızı, lehim telimizi ve lehim makinamızı çalıştırdık, ısınsın. Biz de bununla ilgili bilgi verelim. Dediğim gibi arkadaşlar, şikayetimi size bir daha söyleyeyim. Ee, benim şikayetim e, benim şikayetim ışığın sürekli yanması ve e, göstergenin, yani şeyin tam göstermemesi. Ben şimdi bunun içindekini, borunun içine de bakacağım. Borunun içinde kir, pas vesaire varsa onu da e, bir temizleyeceğim, elden geçireceğim. Yoksa da zaten bir şeye gerek yok. Bir hava tutacağım vesaire. Bakacağım arkadaşlar. Şimdi bu lehim işlemine başlamaya çalışalım arkadaşlar. Biraz zor olacak benim için çünkü tek başıma yapıyorum bunu. Umarım başarılı olurum kendime zarar vermeden. Biraz zor olacak. Yapabilecek miyim acaba? Evet, galiba sonuca ulaşıyorum arkadaşlar. Yani tel çok gergin olmadı ama inşallah bir sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum. Temenni ediyorum daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, lehimi sağlamladım. Ama dediğim gibi biraz e, gevşek oldu. Umarım işimi görür.
Umarım işimi görür. Aslında şöyle bir şey fark ettim. Burada küçük bir şey somun var. Küçük bir somun. Onun somunu sökersem daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar ben bunu aynı şekilde toparlayayım. Size de göstermiş olurum en azından. Ve ee, vidalarını takalım. Ve inşallah sorunumuz çözülecek gibi duruyor. Borunun da içini dışını temizledik arkadaşlar. Borunun şurada bir yeri var muhtemelen. İşimiz biraz daha kolaylaşır. Hı. Evet, o da geçti. Şimdi şurada bir çentik var arkadaşlar. O çentikten şöyle göstereyim. Gördünüz mü? O çentik oraya giriyor. Soktuğumda şimdi bir de kontrol ediyorum. İçindeki parça oynuyor mu diye, oynuyor arkadaşlar. Yakıt içeri nasıl giriyor? Bakın şuradaki ufak bir delik var şurada. O delikten e, buralardan dolanıp içeri giriyor. Yani direkt içeri girmiyor. O da herhalde pislik vesaire gidip de e, tıkamasın deliği diye yapmışlar arkadaşlar. Şunun içinde de bir şeyler, onları da temizliyorum. Arkadaşlar deponun içine bakmaya çalışalım. Ya bir şey yok, şey var da yakıt var ama e, pislik var mı yok mu tabii onu videoda göstermek pek mümkün değil. Dibi görünüyor ama ben detaylı bir şekilde önce kendim bir bakayım. Ne var ne yok. Ona göre karar veririz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aracı daha yeni çalıştırdım. O yüzden çok ses yapıyor. Burada bir jikle var normalde bu araçlarda. Ama bende o jikle yok. O yüzden e, ayağımla gaz gazı biraz böyle yüksek tutmak zorunda kalıyorum. En azından bir müddet. E, anlatmak istediğimi anla, isteyeceğimi anlatayım. Şimdi ben e, şu anda içerisinde yeterli miktarda yakıt olmadığı için ışık yanıyor. Ama yakıt doldurduğumda ışığın yanıp yanmadığına bakacağım ve sorunumun çözülüp çözülmeyeceğini görmüş olacağım arkadaşlar. Bu videoda yetişirse bu videoya koyarım. Bu videoda yetişmezse daha sonraki videolarımda bunu söylerim. Veya sonucu benden hani bunu sonuç, sorununuz çözüldü mü çözülmedi mi diye videoyu beklemeyerek benden hani bilgi almak isterseniz de size hemen Instagram adresimi söyleyeyim. Hatta kenara bir yere de yazarım. Oradan e, sonucu öğrenebilirsiniz. Ya da daha sonra ben video yüklerim. Videoda bir ayrıntı olarak söylerim. Şu üstte bir yere de veya alta herhangi bir yere onu bir kısa bir dipnot olarak da yazarım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Beğendiyseniz e, beğenme butonuna basın arkadaşlar. Daha iyi içerikler üretmeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar çok aşırı bir vaktim olmuyor benim. Ama yapabildiğim kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Takipte kalın.